Son ikili bağlacımız koşul bağlacı. Yani AberOder bağlacı. Buradaki olayımız şudur. Aslında biz bunun benzerini gördük. Ya ya da kalıbı aksi takdirde. Bir durumun olması veya olmamasıyla ilgili iki seçenek var. Bir koşul sunuyoruz. Tabii ki biraz önce, daha önce gördüğümüz entweder oder bağlacıyla benzerlik gibi gözükse de farkını anlatacağız. İki olasılık da mümkündür. Biri seçilir veya diğeri geçerlidir. Aber uyarı, olumsuz koşul, karşıt durumu başlatır. O da alternatif seçenek çözüm sunar. AberOder cümlesi genellikle tek cümlede iki seçeneği bağlamak için kullanılır ki zaten ikili bağlaçların mantığıdır. Aber yani ilk kısımda olumsuz veya uyarı içerir. İkinci kısımda ise bu uyarıya bir alternatif bir çözüm sunar. Fiillerin yeri normal ana cümle yapısında kalır. Yani ikinci sırada. Örneğin, du musst dich beeilen, aber du kannst den Bus nehmen oder du gehst zu, zu Fuß. Acele etmelisin. Cümleyi kurdu. Du musst dich beeilen. Sonra diyor ki aber du kannst den Bus nehmen. Otobüse binersin ya otobüse gelebilirsin ya da yürüyerek gidebilirsin. Burada otobüse binebilirsin. Eğer otobüse binmezsen sana alternatif bir yol daha sunuyorum. Yürüyerek gidebilirsin. Iss etwas. Biraz ye. Aber nur gesundes oder du wirst krank. Biraz ye ama sadece sağlıklı şeyler. Yoksa hasta olursun. Bak ne oldu? Nur gesundes. Sağlıklılar. Sadece sağlıklı şeyler. O da du wirst krank. Özne yüklem tekamül yapısı devam ediyor. Yoksa hasta olursun. Birincisinde söylüyor, ikincisinde durumu söylüyor. Bak diyor dikkat et. Lerne für die Prüfung. Sınava iyi çalış. Sınava çalış. Aber vergiss nicht zu schlafen. Ama uyumayı diyor unutma. O da du bist müde, yorgun olursun. Bak zu infinitif kalıbı var. Vergiss nicht zu schlafen. Uyumayı unutma. Zu infinitif kalıbında bu yapıyı öğretmiştik. Yoksa diyor yorgun olursun. Ruf, ruf ich ihn an, aber sei vorsichtig oder er wird böse sein. Onu ara. Ruf ich an. Ama diyor dikkatli ol. Sei vorsichtig. Yoksa diyor sinirlenir. Er wird böse sein. Mach deine Hausaufgaben. Ev ödevlerini yap. Aber schnell. Ama hızlı. O da yoksa du verpasst die Frist. Yoksa tarihi kaçırırsın diyor.
Zieh dich warm an. Sıcak giy. Anziehen. Sıcak giy. Aber nicht zu dick. Ama kalın değil. Oder du schwitzt. Yoksa terlersin. Schreibe den Bericht. Raporu yaz. Aber sorgfältig. Ama dikkatli. Oder yoksa dein Chef ist unzufrieden. Memnun olmaz diyor patronun. Komm pünktlich, pünktlich. Zamanında gel. Aber nicht zu früh. Ama çok erken değil. Oder yoksa es wird langweilig. Yoksa sıkıcı olur. Yani beklersin o kadar. Trainiere jeden Tag. Her gün antrenman yap. Aber nicht zu viel. Ama çok değil. Oder zu, du verletzt dich. Yoksa kendini sakatlarsın. Gördüğün gibi birincisinde bir şey söylüyor. Arkasından da uyarıda bulunuyor. İşte bizim aber oder kalıbı. Tabii ki entweder oder kalıbıyla karışabiliyor anlam açısından. Çünkü entweder oder neydi? Ya ya da. Entweder oder da sadece seçenek sunar. İkisinden birini seç. AberOder'da ise uyarı var, alternatif var, sonuç sunuyor. Seçmek zorunlu değil, öğüt veriyor. Atıyorum ki dikkat et ayağını kırarsın. Ya dikkat edecek ya ayağını kıracak gibi düşün. Adam dikkat etmeyebilir, ayağı da kırılmayabilir, bilemiyoruz. Ben sadece uyarıyorum. Ama entweder oda'da ise iki seçenek sunuyorum. Ya dikkat edersin ya da ayağın kırılır. O zaman adam diyor ki tamam ayağım kırılır. Yani çocuğa diyorum ya ya ödevini yaparsın ya da dayak yersin. Çocuk diyor ki o zaman ödevimi yaparım. Dayak yemeyeceğim. Çünkü iki seçenekten biri. Ama öbür tarafta ne yapıyorum? Diyorum ki bak oğlum ödevini yap. Yoksa dayak yiyebilirsin. Dayak yersin. Çocuk ödevini yapmayabilir. Seçenek yok ki. Ben diyorum ki hani belki öğretmenin seni dövebilir. Belki annen seni dövebilir. Belki de dövmeyebilir. Bilemiyorum. O ise AberOder kalıbı. Entweder du lernst oder du fällst durch die Prüfung. Ya çalışırsın ya da sınavdan kalırsın. Çalışacaksın mı sınavdan mı kalacaksın? Seçenek senin elinde. Ama birini seçmek zorundasın. Lerne. Aber nicht zu viel oder du wirst müde. Çalış ama fazla değil. Yoksa yorgun olursun. Çalışabilir, yorgun olmayı da kabul edebilir. Çalışmayabilir, yorgun da olmayabilir. Tamam ben onun elinde. Ben diyorum ki yorgun olabilirsin. Bak seni düşünüyorum. Uyarıda bulunuyorum. Iss gesund, sağlıklı ye. Aber nicht zu wenig. Ama çok az değil. Oder du fühlst dich schwach. Yoksa kendini zayıf hissedersin. Nereden biliyorum? Belki başka bir şeydir. Ama ben gördüğüm kadarıyla uyarıda bulunuyorum. Sei vorsichtig. Dikkatli ol. Aber nicht ängstlich. Ama korkak olma. Oder du verpasst die Chance ya da chance. Yoksa fırsatı kaçırırsın.
Schreibe den Text sorgfältig. Metni dikkatli yaz. Aber schnell, ama hızlı. Oder du verlierst Punkte. Yoksa puan kaybedersin. Trinke Wasser. Su iç. Aber nicht zu viel, ama çok değil. Oder du wirst unruhig. Yoksa huzursuz olursun, rahat olmaz. Sürekli böyle sınavdayken atıyorum ki idrarın gelir gibi. Bu mantıkla yaklaşırsak entweder oder iki seçenek sunuyorum. Ya buraya gelirsin ya dayak yersin. Mecbur geleceksin. Gelmesen de dayak yiyeceksin. İkisinden biri olacak. Öbür tarafta ise bak buraya gelmezsen dayak yersin. Ben seni koruyabilirim burada. Ben de kendi başımı korurum. Burada kalıyorum deyip de de kalabilir. O ihtimal gerçekleşebilir. Ben sadece diyorum ki bak buraya gelmezsen seni döverler. Onlar kalabalık. Bu yüzden yanımıza gel. Uyarıda bulunuyor. Seçenek seçme, seçme arkadaşın elindedir. Ama ikincisinde dikkat, özne yüklem özne yüklem olarak devam ediyor. Bu kısımda ise uyarıda bulun şey yapıyorum bak. Durumu anlatıyorum. Nicht zu viel, çok değil. Aber schnell, hızlı. Aber nicht ängstlich gibi. Ya da aber nicht zu wenig, çok az değil şeklinde. Aber genellikle olumsuz bir uyarı veya sınır. O da uyarının sonucunu ve alternatifini gösterir. Günlük dilde özellikle öğüt, tavsiye, sağlık, davranış kuralları gibi cümlelerde aber oder kalıbı çok kullanılır. Entweder oder ise seçim zorunludur. İkisinden biri ya da ikisi. Aber oder seçenek zorunlu değil, uyarı ve olasılık içerir. Dayak diyebilirsin, yemeyebilirsin. Sınavı geçebilirsin, geçmeyebilirsin. Bilemem. Ben gördüğüm kadarıyla uyarayım da benden çıksın. Komm pünktlich, zamanında gel. Aber nicht zu früh. Erken değil. Oder du störst die anderen. Yoksa diğerlerini rahatsız edersin. Nereden biliyorsun? Belli değil ki. Rahatsız edip etme durumunda uyarıyorum. Bunun için de bir alternatif sunuyorum. Erken gelme diyorum. Bak erken gelme diyorum. Bu benim uyarım. Aynı anda da yani önerim. Übe, übe täglich. Her gün pratik yap. Aber nicht zu lange. Ama çok uzun süre değil. Oder dein Körper wird müde. Yoksa vücudun yorulur. Nereden biliyorum? Belki başka bir şeyden yoruluyordur. Ya da diyorum ki tamam ya kabul ediyorum ama yapacak bir şey yok diyorum. Mecbur çalışmak zorundayım deyip devam da edebilir. Halte denn dein Zimmer sauber. Odanı temiz tut. Aber nicht zu streng. Ama çok katı değil böyle. Yani çok şey yapma kendini. Oder du fühlst dich unwohl. Yoksa kendini rahatsız hissedersin. Böyle yorgun, argın hissedersin. Nereden biliyorum? Belki başka bir şey olacak. Bu uyarıyı ciddiye de alabilirim, ciddiye de almayabilirim. Ama birincisi durumu anlatıyor, ikincisinde ona bir uyarıda bulunuyor. Entweder odada ne vardı? Ya odanı temiz tutarsın ya da ne bileyim vücuduna veda edersin. Çünkü döve döve bitiririm seni gibi mantığı var. Bu yüzden ikisinden birini seçmek zorunda mantığıdır.